Olay en çok etkiliyor.
Yayını başladığında başlayalım.
Abi siz başlayın.
Başta keser.
Sen başladın mı?
Kesme yok.
Yok, o
Yok, başını
Hayır.
şu düşünme şeyini.
Sen başladın mı?
Şu düşünme şeyini.
Bu montajsız
Sen başladın mı?
Bilmiyorum, montajsız muhabbet.
muhabbet O
Ha, bizim şimdi ben şöyle bir şey anlatayım. Instagram'da bir montajsız muhabbet diye sayfa başlattık. Mehmet Sabri Arafatoğlu var. Bu dizilerden tanırsınız. TRT1 dizilerinde oynuyor. Hataylı. Depremde birçok 168 mi 148 mi yakını kaybetmiş bir abi. Bununla böyle bir şey yapalım dedik. Bu arada bu dışarıdaki müzik bizimle ilgili değil ha. Bir kafedeyiz. Olay sustu.
Susturayım mı?
Bingöl'deyiz. Yani
Keramet ehli olmak böyle bir şey.
Şarkı bittiği içindir abi.
Peki abi, Arkadan şimdi bir tane daha çalarsa keramet gidiyor mu?
Abi Lady Gaga'dan olmadığı sürece sorun yok. <laughs> Lady Gaga'dan olmadığı sürece sorun yok.
Korkulu rüyan abi.
Şimdi bir evet korkulu rüya. Allah razı olsun.
Abi biz de varız.
Abi bir dakika ya bir dur ha.
<laughs>
Şimdi Montajsız Muhabbet diye bir kanal açalım dedik ama bir türlü de fırsat bulamadık. Hikaye Üsküdar İskele'den Kız Kulesi'ne kadar yürüyeceğiz. Hiç montaj yapmadan abi hikaye 20 dakika boyunca bir konuyu konuşacağız. Mesela ne? Ya ulan kirazı 40 liradan tarladan alıyorlar, 750'ye sattılar. Tanesi 10 lira. Ben bu sene bir tane kiraz yemedim. Yani veballeri başına olsun. Benim Dörtlü bedduam var, burada anlatamıyorum.
Ben de yemedim abi.
Şimdi ben montaj olmayacağı için diyemem, bipleyemeyecekler. Tabii biz bu arada bugün biz Muşvarto'daydık. Muşvarto'da bir yardım organizasyonu yaptık. Çocuklara bir şeyler yaptık. O arada yani nasıl olduysa da Bingöl'deyiz. Yani normalde Erzurum'a diye yola çıktık. Tam Erzurum'a giderken böyle oradan buradan şu telefonla oynayan, bizi dinlemeyen Serkan.
Abi Kıble Bingöl tarafındaydı yalnız.
Bu şey Kemal Sunal filmi Kıble var diye hortum sağ soluma gibi oldu.
Kıble hortum, he.
Mesut dedi ki abi Bingöl'deyim, köydeyim işte gel falan dedi. Serkan işte haber oldu falan filan. Erzurum'a gidiyorduk, oteli moteli ayarlamıştık ha. Dedim ki dön. Biz ne oldu? Bingöl'e geldik. Ama Bingöl'e geldik ya, ben hep Muş'a gelmiş gibi hissediyorum. <laughs> Yolda da 2-3 sefer soruyorum. Ya Muş çok değişmiş diyorum. Abi diyorlar Bingöl'deyiz. Ya hakikaten biz Bingöl'e geldik ha falan diyorum. Arada bak biraz geçiyor ya, bir arkada böyle bir iki dakika kestiriyor gibi oluyorum. Lan diyorum Muş çok değişmiş ya diyorum. <laughs> Diyorlar ki abi biz
Bingöl'de geziyoruz Muş diyor.
Bak vallahi bak 2 sefer oldu. Biz Bingöl'e geldik.
Muş
Neyse. Önce Serkan aradı diyor geliyor musun dedi.
Allah Allah.
Haber vermiyorsun. Dedim ki seni kim aradı dedi, Mesut aradı. E haberin olmuş dedi. <laughs> Tamam mı? Ben çok meşgulüm dedim şu an dedim, işlerim var. Dedim kapat biraz sonra seni arayacağım geliyoruz diye dedim. Abi de öğrendik işte, tam öğrendi dedi.
Bana da mesaj attı.
Ondan sonra ha, neyse.
5 dakikaya dedi, oradayım.
Ha, mesela bak kardeşimiz de şey İstanbul'da itfaiyede çalışmış daha önce. İdris benim dünürüm, onunla beraber çalışmış. Hadi sen de gel falan filan.
Üsküdar'da sürekli şey yapıyorsun, oturuyor sürekli oyuncularda da yani hep böyle Bingöl şeyi.
He.
Yani plan yapsaydık olmaz aslında.
Vallahi olmazdı plan yapsaydık.
Plansız oldu her şey.
Sait Başkan.
El hareketi yapmadan konuş da işte tikim var ya.
<laughs>
Şey yapma. El hareketi yapmadan. <laughs> Yok be abi.
Var mı harbiden tikin? Ha.
Tikim olsa dalmıştım şu an.
O tiki bana var. <laughs> Tiki bana var.
Hayır almıştım. Şu an dalmıştım. Abi öyle deyince konuşamıyorum. Neyse. Hadi geldik dedik. Mesut geldi. Köyde bahçeyi mi sulayacaktın?
Ne bahçe suladım ki.
Suladın mı?
Suladık abi. Üçünde bir.
Annenin babanın duası aldı. Tamam.
Allah razı olsun.
Dün demişti gideceğim ama dün söylemişti.
Neyse geldi. Ya bir dur ha.
Hatta ben dedim belki şu an dedim belki köydedir yani.
Acı.
Ben dedim akşam geleceğim.
Tevafuk aradım
Dedim Bingöl'e
Sen şimdi bir dakika.
denk getirdim.
gel ama ben akşam geleceğim dedim.
Tamam sen şimdi niye abi oraya konuşuyorsun? Yani ben de bekarım. Benim de araya konuya gireyim. Bu kim diye sorarlar falan.
Abi yok ya.
<laughs> Tamam o mu mevzu?
Şimdi Mali'yi
Ne diyeyim?
Abi
anlatalım mı burada? <laughs>
<laughs> Şimdi
bekar... Turgut abi bekar muhabbeti açılmışken bir konu vardı sanki.
yok abi şu an Afrika konu abi.
Tamam.
O demiş ki konu.
Tamam işte Afrika'dan Mali'ye gir.
Abi sen Bingöl'desin ya.
El hareketi yapma. Tamam mı? Şimdi Mesut biz Tanzanya'ya gittik.
Çek bunu özellikle. Montajsız.
Mesut da Tanzanya'da falan denk geldik. O da insan yardım organizasyonu yapıyor. Yusuf da koşturuyor o işleri.
Abi özür dilerim, Mesut abi ifşa etmek yok. Yani ben bazen araya giriyorum böyle ama şöyle bir şey var hani Mesut abi tanıyanlar var ya.
Abi sen dış ses misin? Olayı ne senin? <laughs> Tamam gir sen. Tamam. Abi el hareketi yapmadan konuş da. <laughs>
Kimse beni görmüyor abi.
Sıkıntı yok, bizim kimseden korkumuz yok. Ben bekarım.
Ben ne hareket
Tamam.
Ben bekarım.
yaptım belli değil.
Şimdi abi o konulara girmiyorum.
Ben hesap vermiyorum.
Şimdi abi bir dakika başka bir şey.
<laughs>
İnsan yardım organizasyonu Afrika, Asya, Balkanlar, yurt içi, yurt içi. Yani bana diyor ki niye Afrika'ya gidiyorsun? Niye Asya'ya gidiyorsun? Ya kardeşim ben Türkiye'de program yapıyorum ama KVKK gereği birçok şeyi izinsiz paylaşamıyorsun.
Evet.
O yüzden de paylaşmayınca gitmiyoruz zannediyorlar. Ya biz Mesut'la da Tanzanya'da denk geldik falan filan. Beraber birkaç akşam oturduk.
Evet abi.
Otellerde buluştuk falan filan. Ya Tanzanya işte Afrika şudur budur Asya niye gidiyorsun? Abi şimdi gittiğin yerlerde en son programda da televizyonda anlattım. Abi Ukrayna'ya niye gidiyorsunuz dediler. Savaşta biz Ukrayna'ya gittik. Kardeşim dedim. Mağdur ve mazlum. Ya onlar Hristiyandı işte Yahudi ya kardeşim. Mağdur ve mazlum. Yaşlısı, engellisi, çoluğu çocuğu var. Kapıya gittik. Siret sınır kapısındayız Romanya'da. Abi işte gittik AFAD'ın çadırına abort olduk. Yanımızda Diyanet var. İsrailli ve Yunan ekip var baş tarafta. Oradan işaret ediyorlar, gönderiyoruz falan filan. Ben dedim herhalde ganimetleri bitti, paylaşacakları bize gönderiyorlar. 3 otobüs geldi. Gayri ihtiyar abi otobüste selamünaleyküm dedim, bindim. Aleykümselam dedi. Dedim lan Allah Allah. Aleykümselam. Dedim hayırdır? Dedi biz evet abi biz Kırım Türkleriyiz dedi abi.
Ukrayna'da mı?
Ve dedi biz 3 gündür bir şey yemiyoruz abi. Helal malzeme bulamadık. Bu paketlerdekiler helal mi dedi. Biz de böyle kraft kağıtlara, torbalara İstanbul'da sandviç yaptırdık abi. Peynirli, şunlu bunlu. İşte özel vakumlattırdık. 7 gün bayatlamıyor. Dedik, ne olacağını bilmiyoruz ya. İçeriye girenlere verilir falan filan. İşte su, meyve suyu, elma, melma, işte muz muz paket yaptık. Herkese veriyoruz. Çocuklar var, kadınlar var, yaşlılar var. 2 tane mi 3 tane de erkek var. Onlar da şey abi, engelli 65 yaş üstü. 65 yaş altı erkeği abi sınır dışına çıkarmıyor. Savaş diyor burada öl. Tamam mı?
Hmm.
Böyle bir mantıkları var. Ya çok güzel bir uygulama.
Bence.
Neyse biz bunlara da attık. Ben orada hemen bu bana orada ne işiniz var? Hani montaj olduğu için diyemiyorum. Diyenlere ne işiniz var demiyorlar tabii de. Ben onlara bir kapak videosu çektim. Dedim ki bak Kırım Türkleri şu an otobüstekiler. Malzeme de atıyoruz. Bu helal mi diye sordular abi.
Bizim burada ne işimiz vardı abi?
Evet.
Sonra abi indik. Bir gün sonra kapıdan çıkanlar var. Arabalar çıkıyor. Durduruyoruz. Çocukları diyoruz oradaki polise bize gönder. Oyuncak falan göndermişler. Bayağı balonlar, Türk bayraklı, şunlar bunlar fır döndüler. İşte erkek çocuk için arabalar, kız çocuk için bebekler. Abi eğiliyorsun, çocuk arabadan iniyor. Eğiliyorsun, çocuğa oyuncak veriyorsun, göğsünde Türk bayrağı var. Abi o çocuğa var ya, sittin sene kimse Türkiye ile ilgili kötü bir laf söyleyemez. Orada ne işin vardı? Ya buradan kolay konuşmak kolay. Bekara eş boşamak kolaydır diyorlar. Şimdi montajlı olduğu için kelimeleri seçmek zorunda kalıyorum.
Evet.
Afrika'dan niye oradasın bilmem ne. Ya kardeşim kabileler gidiyorsun. 2 kilo et veriyorsun. Diyor ki ilk defa bir beyaz bana karşılıksız bir şey verdi kardeşim diyor. Niye verdin diyor. La oğlum sabahtan beri orada bekliyordun. Çitte. Oradan hareket yapıyordun. Böyle yapacak oğlum. 3 sefer sonra tamam vereceğiz diyoruz. Hala dur bitsin kurban falan diyoruz. Yine şey yapıyorsun. Rehbere 3 sefer gönderiyorum falan. Adam eti veriyorsun. 2 dakika sonra bana niye verdin? Oğlum deminden beri istiyordun. Niye verdin ne? Hani normalde darlanıyorsun, tamam mı?
Ne isteyeceksin benden de?
Abi hayvanlar yatırmış kesiyorsun.
<laughs>
Bir dinleniyorsun. Bir tane daha yatırıyorlar kesiyorsun. Paketleyeceksin, göndereceksin, poşetleyeceksin. O işin arasında bir de ona laf yetişiyorsun. Sabır. Hacı sabır modundasın. Neyse abi program bitmesine yakın bunlar geldi. Dedi ki bize dinini anlat. Hayda. Hayırdır? Niye verdin? Dinim gereği mazlum ve mağdurdum. Ben Müslüman değilim. Dedim gördüm boynunda eşek kadar haç var dedim. Yani şöyle boynuna asmış görüyorum dedim yani. Hacıda. Haç boynuna asmışsın. Ya buna rağmen niye verdin? İhtiyaç sahibi olmasan sabahtan beri burada bekler misin kardeşim? Verdik. Dedi bana dinini anlat. İmamları çağırdık ya şu rehberle bir şey anlatın falan filan. Dedi ki işte biz dedi sizin dininize geçmek istiyoruz. Dedim öyle kolay değil. Biz de dedim Müslüman olurken de kesiyoruz. Olur ya çıkarsa. <laughs> Dedim hocalar anlatın bu hikayeyi. Önce bir tırstılar falan filan. Dedim ya öyle yani. Girdi mi çıkmak da zor dedim falan. <laughs> Neyse. Anlattık. Bunlar bir gün sonra, iki gün sonra abi normal anlatmışlar işte gusülü şunu bunu. Çocuklar abi geldiler Müslüman oldular abi. Biz havalimanındaydık, haber geldi. Dediler ki o arkadaşlar Müslüman oldu. Abi ne işin var Afrika'da? Ne işin var Mesut Afrika'da ya? Adam hasretme ya.
Abi bilmeyen bilemez yani gerçekten de.
Ha, değil mi? Yani mutlaka senin de hikayen vardır. Senin de vardır Bekar Yusuf.
Mesut abi büyüktür abi.
Abi ben örneğin 3 sene önce yine kurban kesim alanındayız.
Mesut abi senden gidelim ya.
O kesim sırasında birçok medrese, işte yetimhaneye falan haber vermişiz. Bölgedeki ihtiyaç sahibi ya da işte muhtarlara, herkese haber vermişiz.
Yüksek sesle efendim. Mikrofonumuz yok. Yani amatör çekiyoruz şu an, evet.
Aynı kesinlikle.
Neyse ben şimdi kamera çekiyorum. Arkadaşım anons yapıyor. Hayvanı sırayla kesiyoruz. Ama sürekli gözüm alana bakıyoruz yani. Kesilen etleri bir ekip dağıtıyor orada bizim ekipten arkadaşlar.
Hı, hı.
Her baktığımda insanlar değişiyor ama orada bir amca değişmiyor. Yaşlı bir amca öyle hani bekliyor böyle usulca bekliyor. Dikkatimi çekti. Ya dedim bu amca niye bekliyor sabahtan beri? Yani herkese veriyorsun gidiyor, bu amca niye orada bekliyor? Abi dedi o dedi şey dedi biz işte Hristiyanmış dedi.
Gayet.
Ondan ya dedim çağırın bir gelsin dedim. Neyse çağırdılar. Dedim ki yani ailen kaç kişilik yani aile sayısına göre et vereceğiz. Ben dedi kilisenin dedi papazıyım dedi. Dedim o zaman cemaatin kaç kişilik? 150 kişi dedi. Dedim ki hemen dedim 6-7 tane büyükbaş hayvanı, araba tercüman var tabii yanımda. Araba getirsin, kamyonet pick-up falan bir şey bulsun. 6-7 tane büyükbaş hayvanı verin, yollayın dedim. Bir daha dedim sakın buraya bir Hristiyan geldiği zaman boş çevirmeyeceksin dedim. Benim dedim ilmim yok. Ama burada Müslüman davranışıyla tebliğ yapabilir. Ayağımıza gelmiş fırsat yani burada.
Kilisenin imamı bir de.
Yani şimdi kilisenin imamı binlerce belki yüzlerce insanı var, onun kabilesi var.
Kilisenin papazı desek.
İmamı ha ne imamı ya?
Abi şunu diyebilir diyorum ya.
Montaj yok evet kilisenin papazı.
Yani
Ama bizim papaz kültürümüz yok ya. Biz hep imam olur yapıyoruz evet.
Anlaşılması için öyle söylüyor yani. Papazdır tabii ki de.
Ha dikkat çeksin diye dedik ha.
Kilisede imam olmaz zaten de.
neyse ya dedim bu adam sonuçta tebliğ yapacak.
Vallahi yaptın ne vallahi şimdi. <laughs> Evet, pardon abi özür dilerim.
İşin espri.
Ama bu arada neyse şey yaptık işte ondan sonra. Dedim yani sonuçta bu insan gelmiş buraya. Müslümanların bayramı. Burada et dağıtılıyor. Bölgedeki insanlar hepsi ihtiyaç sahibi aslında. Yani orada biz et dağıtırken Hristiyana, Müslümana ayrı şey yapmıyoruz. Birçok insan var ya sadece Müslümanlara veriyor. Bazı durumlar.
Boş ver girmeyelim.
Ona girmiyorum.
Ya bak bir troll yeter.
Ama kesinlikle şey olması lazım hani.
Bir de sen iki troll yapma şimdi.
Çünkü o insan gelmiş bayramda, Müslümanların bayram gününde eğer ki ona et vermezsen diyecek ya bu insan demek ki ben ihtiyaç sahibi bir insanım.
Kendi kendine.
Yani
Mazlum ayırıyor.
Paylaşım dini değil yani.
ha demek ki paylaşmıyor. Beni şey olarak görmüyor ondan sonra. Verdiğin zaman da ne oluyor? Bak işte ben Hristiyan olmama rağmen Müslümanlar bana et verdi. Bir anda gider cemaatini, bak seneye gelirsin bakarsın bütün o kilisedeki o cemaat hepsi Müslüman olmuş. Ben o yüzden ondan sonra kesim yaptıktan sonra bile abi gittik özellikle sadece Hristiyanların yaşadığı köye gittik. Yani daha Müslümanlara veriyoruz orada. Ama sadece Hristiyanların yaşamış olduğu köye gittik. Tek tek dolaştık. Ya bir fotoğraf video paylaşmıştım örneğin. Yani 5-6 kişilik bir aile var. Önünde bir tabak var öyle alüminyum tarzında. İçerisinde sadece pirinç lapası var. Ve sadece bir öğün yemek yiyorlar. O pirinç lapasını böyle köfte gibi yapıp onu yiyorlar.
Gitmeyen bilmeyen anlayamaz
Turgut
O yüzden
ya.
Hoca şey vardı ya, su kuyusu hikayesi.
gitmeyen bilmez. Gitmeyen bilmez.
Şey berrak su çıkınca kadın inanamamış yani bu su mu diye. Hep kahverengi suya alışmışlar ya.
Nijer'deydi abi. Abi şimdi biz suyu şey yaptık ya.
Evet.
Önce biz bunlara bir normal bidonlar vardı. Su verdik. Böyle bir kaldılar, tamam mı? Çünkü açık kahverengi, kahve köpüğü renginde su. Çünkü topraktan çıkıyor. Bir şeyle eliyorlar. Yani metaller bile içinde. Onu içiyorlar. Çünkü berrak su hiç görmemiş, tamam mı? Dipten, çölden ne çıkarsa. Abi suyu normal bu şişe suları falan bilmiyorlar, içmediler. Biz tabii içiyoruz, bakıyorlar. Neyse kuyu su çıktı abi. Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz, abdest falan alıyoruz. İnanamadılar yani. Koya koya berrak. Bakıyor Allah Allah nasıl yani?
Evet.
Su böyle mi falan oluyorlar, tamam mı? Hani abi mesela kadının biri koşarak geldi. Bağıra çağıra geliyor, dedim herhalde meczup. Ya yıkarak geliyor, dedim ya tamam karışmayın. O gelsin falan. Ya dedi abdest alıyorduk. Tam biz bırakırız dedim, o gelsin dedim. Kadın diyor ki hayatımda ilk defa, ilk defa ben akan suyla abdest alacağım. Ne olur önce ben alayım.
Vay.
Bak abi gusül ve namaz abdestini hayatında ilk defa akan su alacak.
Subhanallah.
Abi gusül ve normal abdest hep teyemmüm abi. Su yok.
Su yok. Kesinlikle.
Bak gusül ve normal abdest hep teyemmüm abi. Orada ne işimiz var? Ne güzel abi. Bu
Abi burada bir
Ama
arada abi çok özür dilerim.
Abi ben bir şey diyeceğim
olduklarımızda da çamurlu su ha.
araya gireyim abi.
Dur dur bir dakika Yusuf, unutturma da inşallah bu müzikten bize telif gelmez ha.
ve değil mi? Abi onu sadece bence müziğin montajla kesmek lazım.
<laughs> Bir de öyle bir durum var.
Yani ben bir şey diyeceğim.
Sen bir söyle de sesini kısınlar ya.
Şeyle Mesut abi bu Hristiyan mevzusunu anlattınız ya.
Bir ara ya şey yapma. Hı hı.
Mesela ben de orada şunu gördüm abi. Şimdi kurban kesim alanında hani tabii Müslüman kadınların biraz giyimi biraz daha belirgindir orada. Onun dışında erkek ve kadınları ayırt edemiyorsun. Ya biz orada hayvan keserken insanlar sıraya girmiş ama ses vesaire hiçbir şey yok.
Alo.
Konuşmuyorlar. Biliyorlar videoların bizim için kıymetli olduğunu.
Recep, biz şu an şeyde çekim yapıyoruz.
Bu anlamda çok saygılı. En ufak bir ses çıksın,
Çardak'ta çok hafif
5 dakika 10 dakika.
sadece şu hareketi yapman yeterli.
biraz sesi azaltabilirsin
Hemen birbirlerini uyarıyorlar.
Tabii tabii tabii.
Bir de sen abi eti dağıtırken hani Müslüman gayrimüslim dedi ya.
müziği. Şu an çekim yapılıyor onun için.
Oradaki halkta şunu gördüm. Yani mesela oradaki o Müslümanlar Hristiyanlara şunu demiyor.
Tamam, sağ ol Recep, her şey olmaz.
Bir tık kıssa yeter.
Bak bu bizim işte dinimizde var abi, siz durun.
Tamam, geldi.
Serkan bir tık kıssa yeter.
Önce biz eti alalım, biz Müslümanlara bir alalım.
Zaten eyvallah. Teşekkür ederim.
Sonra siz Hristiyanlar alın diye bir şey de yoktu
Değil değil.
Tamam, teşekkür ederim.
daha.
Kesinlikle değil. Çok saygılılar.
Abi yani diyorum ya hani dağıtımda sen Müslümanla gayrimüslimi ayırt edemezsin.
Ben de İstanbul'dan gelen arkadaşlar İstanbul tayfası.
İnsanlık yönünden de öyle inanılmaz bir saygılar abi.
Bir dakika abi. Ya Serkan bir tık kesin diyeceksin ha.
Eyvallah.
Ya 15 dakikadır anlatıyorsun ya.
Tamamen kapatacağız ya Recep.
Gözünü seveyim ha. Bir tık kısın o kadar.
Ya
Abi biraz önce bir şey anlattın yani o su meselesi.
Tamamen kapatıyor şu an.
İşte sudan abdest aldım. Ha biz mesela bir söz var diyor insan alışkanlığın nankörüdür diye.
evet.
Mesela bizim her şey elimizin altında ya. Aslında biz onun kıymetini bilmiyoruz. Çok kıymetli bir şey.
Abi Afrika'da biliyoruz.
Biz onun nankörü değil miyiz bir yerde?
Onu deliyoruz. Bununla 2,5 abdest alınıyor. Şu 0,5'te 2,5 abdest alınıyor.
Evet.
Hı.
Bak bunu deliyoruz buradan. 2,5 yani şöyle söyleyeyim, bir bardakla nizami abdest alıyorsun abi.
Evet. Damla döküyor ya öyle.
Tabii.
Yani
Hafiften ıslatıyor.
Deneyin, alabiliyorsunuz abi.
alıştığımız bir nevi alıştığımız nimetin nankörü olmaya başlıyoruz bir yerde yani.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle. Abi hadis
Evet.
Bolluğun içindeyiz, farkında değiliz aslında.
Resulullah Efendimiz diyor ya, nehrin kenarında olsan diyor, şeyli kullan diyor yani.
Evet.
Evet.
Yani şey abi hani
Bir de abi
Ve suyun berraklığını orada gerçekten bulamıyorsun.
şunu diyeyim, çok özür dilerim. Yani Afrika'da benim en çok hoşlandığım şey böyle hoşuma giden etkisinde kaldım.
Yani içtikleri su çamurlu su.
Yani Müslüman veya gayrimüslim fark etmeksizin insanlar çok iyiler ya. Çok saygılılar.
gülüyorlar, mutlular abi.
Bir de ha tam oraya geleceğim.
Mutlular abi. Hiç.
Endonezya değil mi?
Abi yok.
Hayır abi, Afrika'da hiçbir şey yok ya, mutlular
Afrika.
Abi çok mutlular ya.
abi.
Yani sen hafif bir tebessüm et adam gülüyor.
Hiçbir şey yok abi ya.
Bak ben şunu söyleyeyim. Gerçekten hani şöyle bir söz var ya.